Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir video, yeni bir gün sonu ile birlikteyiz. Hemen söyleyeyim, bugün videoyu kısa tutacağım. Şöyle on on iki dakikalık genel bir değerlendirme videosu olacak. Ee, videoyu da bölümlere ayırmayacağım ama yine otuz otuz beş tane hisse olur. Çarpı iki hızı alıp böyle beş altı dakikada videoyu bitirebilirsiniz. Kısa bir tavsiye olsun. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Finansal danışmanlık hizmeti için, Dantes Price Action eğitim seti için e, mail atabilirsiniz. YouTube katılda da e, sizi ilgilendirebilecek bazı içeriklerim var. Oraya da göz atarsanız sevinirim. E, şimdi bugünü daha çok endeks ağırlıklı bir yorum yapayım. E, endekste şöyle bakıyordum. E, dün kırılım yapmıştık bana göre ama bugün bir teyit lazım demiştim. E, o teyit geldi mi? Bence geldi. Yani net olarak çizginin üzerinde olduğumuzu düşünüyorum. yedi bin sekiz yüz kırka kadar düşüşler benim için anormal değil demişim. Nitekim bugün yedi bin sekiz yüz elli civarından döndük. E, zaten çizdiğimiz kutunun <laughs> dibi de o seviyelerdeydi. E, yedi bin sekiz yüz kırk yarın için yedi bin sekiz yüz otuz beşlere kadar inecek aslında. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece bir problem olduğunu ben düşünmüyorum. yedi bin sekiz yüz otuz beş üzerinde de yarını geçirebilirsek güzel olur. Fakat yarın için isteğim yedi bin sekiz yüz otuz beş üzerinde olursa bugün gibi iyi demem. Yarın için artık yedi bin dokuz yüz üzeri bir hafta kapanışı görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bugün dünün kar satışı, dünün onayı gibi göreceksek eğer yarın gelecek güzel bir e, mumla, çünkü buralarda iyi bir muma da ihtiyacımız var. Üzerinde hacimli bir mum görmek güzel olur. Aynı zamanda yedi bin dokuz yüzü geçmek güzel olur ve aynı zamanda yedi bin dokuz yüzü geçip hem düşen trendin üzerinde hem yedi bin dokuz yüzün üzerinde hafta kapanışı yapmak mükemmel olur. Böylece bizim için yükselişin birinci şartı tam manasıyla tamamlanmış olacak. İkinci şartı neydi? sekiz bin yüz sekiz bin iki yüz bölgesini hacimli geçmek. Orayı da geçtiğimiz müddetçe benim için yükseliş trendi başlamıştır arkadaşlar. Yan taraflar falan iyice canlanır diye düşünüyorum ben. Zaten kıpırdanmalar başladı sizin de gördüğünüz gibi. Bugün yine nispeten tatsız bir gündü. Ama yine kıpırdanmalar vardı bazı hisselerde. yedi bin dokuz yüz lira hafta kapanışı gelsin, iyice artar. sekiz bin yüz sekiz bin iki yüz bölümü hacimli geçilsin, artık yan taraflar coşmaya başlar arkadaşlar diye düşünüyorum. Yarın olası yedi bin sekiz yüz kırk altı kapanışlar senaryoyu başa çevirir. Ee, sert bir düşüş görebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var. Ee, o yüzden mutlaka yedi bin sekiz yüz kırkı korumamız lazım. Yarın da otuz beş civarı olacak. Ee, mutlaka korumamız lazım. Çünkü eğer yine öyle bir düşüş yaşarsak, yedi bin sekiz yüz kırkın altında bir kapanış yaparsak, yani yedi bin yedi yüzler, yedi bin altı yüz altmışlar dahi test edilebilir tekrar. Buna hiç gerek yok. Buna hiç mahal vermeyelim. Biz yolumuza bakalım. Bakın dolar bazlı grafiği de göstereyim size. Orada e, düşenin üzerindeyiz ama biraz zamansallıktan ötürü düşenin üzerindeyiz. Yani iyi bir gün kapatamadık orada da. İyi bir kapanış veremedik. E, yarın güzel bir yeşil mum gelirse eğer, e, bunu şöyle alsak.
Daha aslında böyle alsak da olabilir ama yine üzerindeyiz. Ee, yarın güzel bir yeşil mumla burayı da e, elimine etmiş olacağız. Hem iki yüz altmış beş dolarda bir direnç, o yeşil mumla iki yüz altmış beşin de üzerine atarsak e, güzel bir hafta kapanışı görmüş oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Önceliğimiz yedi bin dokuz yüz üzeri kapanış. Yani en büyük önceliğimiz bu. yedi bin sekiz yüz kırk altında kapanış hiç görmek istemeyiz. En kötü olay. yedi bin sekiz yüz kırk yedi bin dokuz yüz arasındaki bir kapanış. Yani yapacak bir şey yok. Kötü değil. Yanlar ayrışırsa güzel olur. Bugünkü gibi tatsız olursa eh diye yorum yaparız. yedi bin dokuz yüzün üzerine ne kadar gidersek zaten yedi bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz yetmiş dirençlerimiz var. Yarın yine ben çizer atarım onları. Bizim için o kadar kıymetli olacaktır sevgili dostlar. Şimdi kısaca hemen bölümleri ayırmadan hisselere bakacağım. Birleşim yoluna devam ediyor. yirmi sekiz T L oldu. İki gündür çok güzel bir marj verdi. Bakın kırmızı kutuya geldiği için birazcık e, satış yedi. Normaldir. E, yirmi dokuz kırk dört üzerinde kapanışlarda hızlanacaktır. Reeder'da bir problem olduğunu düşünmüyorum. Nitekim e, sert yükselen hisseler ertesi günlerinde biraz kar satışı görüyor. E, potansiyeli bence yirmi yedi otuzları görmesini gerektiğini düşünüyorum. yirmi altı kırklardan döndü. yirmi yedi otuzları birazcık toparladıktan sonra görebileceğini düşünüyorum. Gesan dünden sonra bugünkü mumu çok kötü yani. iki gündür bu kadar iğneli e, hareket gerçekten insanları baya baya bezdiriyor Gesan, ki diğerleri kadar kazandırmayan enerjilerden birisi. E, o yüzden insanların iyice bezdirdiğini düşünüyorum. Bekliyoruz onu. E, Sahol yeni zirve, mükemmel hacimle, mükemmel gövdeli mumlarla diyeyim ya da daha doğru bir ifadeyle yola devam ediyoruz. altmış sekiz otuz beşteyiz Sahol'de. E, devam edeceğiz. Yeni desteğimiz altmış altı altmış yedi T L. Ee, Sahol yola devam ediyor. iki günde yaklaşık yüzde dokuzluk bir yükseliş geldi Sahol'den. Hatta belki yüzde onluk mu geldi acaba, bakalım. Dün kaçtı? yüzde onluk gelmiş. iki günde yüzde on tertemiz. Sahol yola devam ediyor. Ereğli dünden sonra bakın bugün satış yedi. Ereğli zaten iki üç gün üst üste yeşil verse hep beraber bir şaşırırız. Dediğim gibi bu bölge bir direnç bölgesiydi. kırk beş, otuz, kırk beş, elli. E, oralardan bir e, red yedik. Üzerine atarsak daha rahatlarız. Europower'da çizgiyi kaldırdık ama endeksin e, bugün biraz tatsızlığı vardı. İnanılmaz volatildi endeks. Yani o kadar aşağı yukarı hareketler yaptı ki Europower'da e, ayrışıp kıramadı. E, ama ümitliyim yarın için. E, az kaldı bence Europower'da. Saatlikteki görüntü falan biraz düzelmeye başladı. E, Europower'ın da kırılımı gelecek gibi düşünüyorum. Yeo Teknoloji e, eksi iki. Normal bence. Anormallik yok. Yani çok sert yükseldi çünkü iki tavan verdi. iki tavan vermesinin ardından iki gün üst üste eksi iki, eksi üç verdi toplamda yani. E, o yüzden normaldir diye düşünüyorum. E, Bir anormallik yok. Yarını görelim. Tav ufak ufak üzerine koyuyor. Yani Tav'ın böyle bir huyu var. Dün de konuşmuştuk bakın. Artı sıfır altmış sekiz koydu bugün de. Böyle patır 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 üzerine koya koya yüz on sekizlere kadar geldik Tav'da. Ee, önümüzdeki haftayı, hatta bu haftayı yüz yirmi üzerine atarsak önümüzdeki hafta yüz otuzları zorlayabiliriz. Değişik bir hisse gerçekten yani böyle usul usul ilerleye ilerleye ilerliyor. Ee, yüzde dört buçuk beş de atmış yukarı ama e, ilginç yani. Tıkır tıkır ilerliyor. Ee, Türk Hava Yolları'nın bugün onay aldığını düşünüyorum. iki yüz kırk dört buçuk. Artık altını görmeyelim. Ee, iki yüz kırk T L'nin artık dip olabileceğini düşünüyorum. Yani altını görsek de iğne atarız, bir gün kalırız ama iki yüz kırkın altını görmeyiz diye düşünüyorum. Ümit ediyorum diyeyim. Ee, Türk Hava Yolları bugünkü onaysa yarın o yukarı döner. Endeks de rahatlayabilir diye tahmin ediyorum. Akbank yola devam. Trend üzerindeyiz. Bugün de üstüne artı bir koyduk. kırk bir T L'deyiz. Hiçbir problem olmadan devam ediyoruz. Kontrolmatik eksi iki kırk beş. Yine ikisi arasında sıkışma devam ediyor Kontrolmatik'te. Yani şurada bir sıkışmamız var. Düşen trend aşağı doğru indikçe desteğimiz de aşağı iniyor. Ee, o yüzden bizim bir an önce sarı kutuyu geçmemiz gerekecek arkadaşlar. Yoksa bu bizi yeniden iki yüz yirmi iki yüz otuz kutusuna kadar çeker. Alfas dünün en başarılı analizi oldu. Ee, çok konuşmuştum üzerine. Tak diye bugün yapması gerekeni yaptı. Tavan vermişti ama işte endeksin volatilitesi onu da biraz bozdu. E, artı beşe kadar düştü. Yani o daha iyi kapatabilirdi bence. Artı beş çok iyi olmadı. Tavanı gördükten sonra yani artı beşe şey yapamadık, minnet edemedik. Ee, tavan güzel olurdu ama dün çok az kaldığını söylemiştim. Çok güzel bir grafiği olduğundan bahsetmiştim. Ee, güzel hareket devamını getireceğini ben düşünüyorum açıkçası. Froto yedi yüz yetmiş sekiz T L. Yani Froto da Kaan'ı gibi ilerliyor. Yani şu sekiz yüz üzerine artık atmamız gerektiğini düşünüyorum. Düşenin kırılmasını bekliyoruz. Bir farklılık yok. Tur Sigorta bugün benim için e, hayal kırıklığı olanlardan birisiydi diyebilirim. E, çok kötü bir gün geçirdi. E, kırk dört sıfır dört üzerindeyiz. kırk dört sıfır dört üzerinde devam, altında kapanışta stop şeklinde ilerliyorum. O yüzden e, stratejiye sadık olup izlemeye devam edeceğim ama kötü bir gün geçirdiğini söyleyebilirim Tur Sigorta'nın, Türkiye Sigorta'nın. Ofisiyem mesela e, o da aslında artı iki kırk beş koydu üstüne. Mis gibi trend sürüyoruz burada da. Yola devam ediyoruz. Yani kırk birlerden başladık, kırk altılara kadar gördük. Fakat e, yani bugün kırk sekizleri gördükten sonra gelip kırk altı kapanışı da e, negatif oldu. Kapanışa doğru çok satış yedi hisseler. O açıdan Ofisyem'de aslında negatif. E, ama şuradaki direnci geçtiğimiz için ve yukarıda iğneler bıraktığımız için İyi bir piyasada yarın daha güzel bir hareket yapmasını bekliyorum açıkçası. Astor artı bir yüz iki T L ama Astor çok iyi hareket verdi bugün yüz altılara yüz yedilere kadar. E, devamı gelmedi, yine bir iğne. E, yüz T L üzerindeki akümülasyonu okey, sabırla bekliyoruz. Doğuş yani bu hafta yine yüz karası olmaya devam ediyor. İnanılmaz yani, bir hafta tavan veriyor. dört gün içinde onu geri alıyor ondan sonra. E, haftalık görünüm bu şekilde şu an. Yani yarın kırmızı kapatması e, çok büyük hayal kırıklığı olur Doğuş'un. Hatta yarın biraz yeşil kapatıp şurada bir iğne bırakması lazım ki şu haftalık bobin kırılımı bir anlam ifade etsin. O yüzden Doğuş'un yarın mutlak yeşil kapatması gerektiğinin altını çizeyim. E, Tüpraş yüz otuz dokuz nokta altı açtığı gibi kapattı. İçeri hala giremedik. E, bugün de bir red yedik bakın. E, yarın için yüz kırk bir nokta dokuz arkadaşlar, içeri girmemiz lazım. C V eksi iki yedi bugün de, e, üç yüz dört T L'ye kadar geriledik, artık bir tepki almamız lazım. E, o sert yükseliş sonrası yeteri kadar geri geldik. Bence toparlanması gerektiğini düşünüyorum. BİM nihayet kırdı her yeri. Tam istediğim gibi, e, iki direnci birden kıran bir mum istiyordum. E, perakende zamanı diyordum. BİM'in artık atak yapması lazım diyordum. E, BİM'de de güzel oldu. Her şey beklediğimiz gibi oldu. üç yüz yirmi sekiz yirmi beşte artı üç ile güzel bir gün kapattık. Yeni zirvedeyiz. Ee, ilk kez bu kadar yüksekte bir mum kapanışı yaptık. Artık ben buradan ilk etapta üç yüz elli bandına bir hareket gelmesini bekliyorum. üç yüz yirmi üç yetmiş beş desteğimiz. A V P e, bugünün fena olmayan hisselerindeydi ama e, kırk bir, kırk iki, kırk üç bandında geziyor şu an. E, en azından bir kırk üçün üzerinde bir kalıcılık görmek istiyorum artık burada. O yüzden e, çok söyleyecek bir şey yok. Pozitif olması güzel. Bülbüloğlu olduğu yerde zaten bunu geçiyorum. E, Orge üzerine milimetrik bir şey koydu. Artı sıfır kırk. Çok güzel açılış yapmıştı ama devamını getiremedi. E, ama yine üzerine koyduk. İşte trend sürmenin güzel tarafı. Bugün üzerine sıfır buçuk koyarsın. Yarın artı iki koyarsın. Bir şekilde ilerlersin. E, yeni stop noktamız da böylece altmış seksen oldu. İyice yükseliyoruz yani. E, gayet güzel bir şekilde Orge'nin takibi devam. Tarkim beş yüz doksan yedi buçuk. Tarkim'in cansız hareketliliği devam ediyor. Bugün bir ara hareketlendi ama o da geri geldi. E, yavaş yavaş engulf'un içine doğru giriyor. Bir tepki e, bulabilir. Bulamazsa mutlak e, tepki bölgesi burasıdır diye düşünüyorum. Dardanel bugün de eksi bir kapattı. Dardanel'in de artık tepki alması lazım. Çünkü e, o tavan tavan gitti. Onu geri almaya başladı. Bir tık e, toparlansın ki bir anlamı olsun bu hareketlerin. Osmen de bugün eksi bir buçuktu yani şeyle beraber, e, Türkiye Sigorta ile beraber e, yeni takip aldığım üç hissede daha güzel hareketler göremedim. Türkiye Sigorta, Osmanlı Yatırım Menkul, Eczacıbaşı.
Ee, bunları şu anlık sabırla beklemeye devam ediyorum arkadaşlar. Stop noktalarının altında sarkmadıkları için. Burada da şu iğne, yani yüz yetmiş T L altı stop noktası güçlü, yüz yetmiş iki nokta sekiz altı düşünülebilir yine. E, Hatsan eksi birdi. Bugün elli beş yirmi beş üzeri kapanış görmek lazım Hatsan'da arkadaşlar. Kale Seramik olduğu yerde kapattı. Herhangi bir ekstra durumu yok. Miatek e, kutu üzerinde devam. Bugün ekstra bir durumu yok. Borusan aynı şekilde açtığı yerde kapattı. Ekstra yorumlanacak bir durumu yok. Yani dünden farklı bir şey yok arkadaşlar. Günün favori hisselerinden birisi Çelebi'ydi. Nihayet şu atak geldi. E, bu kırılımı bekliyorum bayağıdır Çelebi'den. Kırılım çok iyi oldu. Yeniden artık hızlıca bin T L'nin üzerine atması gerekiyor bence. Ulaştırma e, sektörü iyi. E, ulaştırma sektörü iyiyken Çelebi de e, bir yeni zirve hareketi yapsa tadından yenmez diye düşünüyorum. Çelebi'yi de takip ediyorum zaten biliyorsunuz. Burada başka Forte çok güzel bir hareket yaptı bugün. Artı beş yirmi bir civarına bir atak geldi. Ama burada direncimiz var yakında. yetmiş yedi miydi? Şimdi gelir. yetmiş altı idi herhalde. Ee, yetmiş altı altmış, yetmiş altı on beş, yetmiş altı on beş direncimiz var. Ee, bu bölge önemli. Sonra seksen bir doksan direnci ama güzel bir tepki aldık bu hafta Forte. Güzeldi. Yani bir toparladı birazcık. Ee, Şok yine iki gündür ufak ufak hareketli. iki gündür birazcık yeşil e, mumlar veriyor. Artı bir buçukta Şok'ta e, daha verimli, daha sağlam, daha sert ataklarını bekliyoruz Şok'un da. Sonra burada bakıyorum dikkate değer herhangi bir şey var mı? Yani farklı herhangi bir şey. Farklı herhangi bir şey yok ya. Bakıyorum burada başka yok. BIST yüze bakayım. Mavi güzel gidiyor. Egean atak yaptı. Ee, yayla gıda mesela, bunun grafiğini çok paylaşmıştım Twitter'da. Ee, güzel bir yerden güzel bir atak yaptı. Grafiği takip edenlerin az çok dikkatini çekmiştir diye tahmin ediyorum. Şimdi yüklensin, bir internet yavaşlamaya başladı. Bakın kıralım. Akümülasyon sert bir hareket. Güzeldi yani, beklenen bir ataktı diyebilirim. Ee, Yeotek'e zaten baktık. Koagranit nerelere gelmiş ona bir bakalım. Koagranit eksi sıfır elli daha gelmemiştir o bizim istediğimiz yerlere. Daha net bir düşüş lazım. Koagranit için BIST otuzda bakalım. Yani Hektaş'ın grafiğini sabah paylaşmıştım arkadaşlar. Yani çok sıkıntılı gözüküyor demiştim. Nitekim hemen e, o sıkıntının karşılığını verdi. Yani BIST otuzdan çıkarsınlar bunu, rahatlayalım vallahi. E, endeksi de çünkü harap ediyor. E, bu kadar güçsüz yüzde altmış beş düşen, bugünle beraber yüzde yetmiş düşen zirvesinden, yani yüzde altmış sekiz falan düşen bir hisse yani Hektaş. E, İnanılmaz bir düşüş, inanılmaz bir e, satış dalgası. Yani can sıkıcı bir durumu var Hektaş'ın. Endeksi de aşağı çekiyor. O burada başka Turkcell altmış seksen beşte. Turkcell'in şu zirve hareketini yapamadı. altmış iki altmış kırılımını bekliyorum. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. elli dokuz seksen bir destek seviyemiz. Sonrasında Koç Holding de gitti Sahol'le beraber ama orada Sahol'ü daha yakından takip ediyorum bildiğiniz gibi. Başka ekstra bir şey yok arkadaşlar. Bugün zaten kısa çekeceğim demiştim. Bugünlük benden bu kadar. Abi de halka arzlarda ne var bakayım, bizlik bir şey var mı? A S G O biraz atak yaptı ama daha e, onu konuşmamız için var yani. Ben takip ediyorum da hala e, çok düştüğü için e, hemen bir şey demek, şimdi çıkınca hemen <laughs> yorum yapmak da istemedim. E, burada bir on dört yetmiş beş on dört seksen üzeri kırılım bir tık hızlandırır. Onun haricinde burada da bir şey yok sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Akşam erken dönebilirsem eğer Twitter'da grafik bakarız ama bugünü muhtemelen pas geçerim. Yarın görüşmek üzere diyorum.